Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile videosu çekiyoruz. Bu arada arkadan birkaç ses gelirse onları umursamazsanız. Videoyu dışarıda çekiyorum da. Firavun seti mi abi? Yok abi, bize Firavun seti nerede gelecek yani? Bize Firavun setimiz gelse gelse rüyamızda gelir arkadaşlar. Bu arada yeni işbirliği geliyor. Haberiniz olsun. G T A ile belki işbirliği gelecek. Bilmiyorum. Bir dakika arkadaşlar, ben şunu bir değiştireyim. <sighs> Arkadaşlar ben Livik oynayacağım. Livik oynayacağım. Livik. Açılırsa inşallah, yüklenirse. Hadi ama. P U B G. Gah bili bil aç, açıl artık. Evet arkadaşlar, ben Livik oynayacağım. Şuradan bir kostümü ben değiştirmek istiyorum. Kostümüm niye bok gibi? Abi parçala bunu ya. Ha. Bizim çantamız vardı. Kaskım gitmiş arkadaşlar ya. Arkadaşlar bakmazsanız sevinirim. Lan oğlum. Arkadaşlar ne oluyor, ne oluyor? Şu daha iyi arkadaşlar, ben bunu kullanacağım. Saçımız kalsın abi.
Arkadaşlar bir dakika. Ya Rabbil Alemin. Allah'ım. Sen bana yardım et ya Rabbim. Arkadaşlar benim böyle bir sürü kostümüm vardı. Kostümlerim gitmiş yani. Hayır. Abi karakterim böyle kalmasın. Arkadaşlar. Böyle maça gireceğiz. Ne yapacağız biz? Yandım. Katlar. Aa, kuzenimle oynuyorum. Arkadaşlar kuzenimle oynuyorum. Yavuz otuz dört elli altı kuzenimin adı. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeyim. Kanalımda sekiz abone var. Millet üç yüz yirmi üç abone. üç yüz elli abone, bir milyon abone. Benim kanalıma kimse abone olmuyor. O kadar emek veriyorum, yapıyorum yani. Short videolarımdan da anlarsınız. Onlar için üç saat uğraşıyorum. Ama kimse bana şey yapmıyor yani. Kimse bana abone olmuyor, şey olmuyor yani. Kimse bana abone olmuyor arkadaşlar. Lütfen yardım edin ya. Arkadaşlar atladık şu an. Ne ara silah buldunuz am? Adama bak, keleş. Keleşle elli kişi aldı arkadaşlar. Ne ara silah buldunuz amına ya? Ben üç x dürbün buluyorum. Motosiklet kaskı buluyorum ya. Adamlar üç saniyede A K kırk yedi bulmuş lan. Burada silah, aha.
Oo, A K M de bulduk. Şimdi bittiler arkadaşlar. Ya ne ara öldünüz amına ya. Oo, Yavuz terör estiriyor. Arkadaşlar adam yok ya. Ne arada bunlar? Sudenaz daha paraşütte. Salak mı ya bunlar? Arkadaşlar kimse yok ya. Adamlara baksana elli beş kilo aldılar bile. beş on kilo aldılar bile ya. Benim daha bir kilim bile yok yani. Alttan bakın yazılar geliyor. Benim daha bir kilim yok. Aa, araba buldum. Katlar dört yüz metre uzaklığımda abi. Yuh. Arkadaşlar P U B G oynuyorsanız ismimi gördünüz. Herkese söyleyeyim. Baba geri döndü. Tokyo Drift. Tokyo vakti Takatiştin aşıyor. Tokyo. Bir dakika arkadaşlar. Adam yok ki. Arkadaşlar yani. Adam yok ortalıkta. Adam olsa ineceğim hemen yani tak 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 tak. İndireceğiz, adam yok. Arkadaşlar adam var mı? Bir dakika. Ya kanka. Adam yok ki birader. Allah billah adam yok ya. Ben Şarı Kulesi'nin oraya gideyim. Gidem de. Şu, şu ölen salağı geri getirem. Silah var mı?
Arkadaşlar Yavuz burada. Çağrı Kulesi neredeydi lan? Arkadaşlar yolu şaşırdım. Ya Çağrı Kulesi'ne falan gitmiyorum ben ya. Adam yok ki birader. Yavuz da mı öldü lan? Yok. Ha siktir kaç. Abi adam yok. Bu yemin billah adam yok. Bu ne ya? Ne oluyor? Bir şey oldu arkadaşlar havaya. Çıkart A K M'yi. Lan hayır hayır. Lan. Abi molotof attı. Arkadaşlar. Çok fena öldük. Neyse en azından devam et. Güzel skor, güzel güzel. Tamam. <sighs> Arkadaşlar oyun adam yok yok dedik. Bu herhalde botlar dedik. Öldük ya lan. yirmi sekiz seviye olduk. Güzel. Oy iki yüz yirmi U C verdi. iki yüz yirmi U C'm var artık. Ee hani U C vermişti. Bok U C var.
Ya kardeş ben şu Godzilla setini almak istiyorum ya. Alayım mı arkadaşlar? Siz isterseniz alacağım. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim yani. Bok gibi video oldu. Bu arada Karasenir köyünü biliyorsanız gelin. Arkadaşlar.